Türkiye Büyük Millet Meclisi Millî Savunma Komisyonu Hatay'da hudut karakollarına bir inceleme ziyareti gerçekleştirdi. Komisyon Başkanı Ahmet Aydın, Suriye sınırında sıfır noktasında bulunan hudut karakollarının ziyaret edildiği geziyi meclis televizyonuna değerlendirdi.
Savunma ve güvenliğin çok önemli olduğu bir süreci yaşıyor. Özellikle küresel ve bölgesel e, risk ve tehditlerin yoğun hissedildiği bir e, zamanda ki e, hele ki ülkemiz tamamen adeta bir yangın çemberiyle çevrili bir e, konuma gelmiş durumda ve bu anada da hakikaten güvenliğin son derece önem hissedildiği, önemli olduğu bir e, zaman mefhumu. Ve böyle bir zaman diliminde özellikle e, güney sınırlarımızdaki alınan tedbirleri yerinde inceleyelim, yerinde görelim. İşte e, Suriye topraklarından bizim ülkemize yönelen tehditlere karşı, bu herhangi bir terör olayı olabilir, düzensiz göç olabilir, bir kaçakçılık hadisesi olabilir. Bu terör hadiselerine ya da bu düzensiz göç ve kaçakçılık hadiselerine karşı sınırlarımız e, nasıl korunuyor? Alınan tedbirler e, nasıl e, bir şekilde e, muhafaza etmeye yetiyor mu, yetmiyor mu? Hakikaten son derece bizim de çok faydalandığımız e, çok önemli bir e, çalışma programı oldu. Her siyasi partiden arkadaşlarımız burada şu anda ve hep birlikte burada alınan üst düzey tedbirleri hakikaten yerinde müşahede ettik. Ve bir kez daha gururla gördük ki dünya standartlarının üzerinde bir hudut emniyeti var, bir hudut güvenliği var. Milli Savunma Bakanlığımız tüm kadrolarıyla e, hudutta e, gerçekten hudut namustur anlayışıyla muazzam bir tedbir alınmış. Karada, havada, yerin altında yönelebilecek her tehdide karşı entegre bir sistem kurulmuş. Süper güç dediğimiz ülkelerde bile bunu bulma şansımız yok. İşte sınırın büyük bir kısmı, çok çok büyük bir kısmı duvarlarla örülü. Kalan kısmı özellikle nehir kıyılarında da yüksek tel e, örgülerle örülmüş ve hem altından hem üstünden hem yanından sınır muhafaza ediliyor.
Ahmet Aydın, sınır güvenliğinden kesinlikle endişe edilmemesi gerektiğini vurguladı.
Evet, geldik, gördük, test ettik, yerinde inceledik. Ee, özellikle Kayı projesinin nasıl entegre bir proje olduğunu bunu bizatihi gözlerimizle müşahede ettik. Yani sınırın hemen uzağında dahi yönelebilen en ufak bir tehdidin nasıl buradan algılandığı ve sistem üzerinden diğer sistemlerin de devreye girmesi suretiyle bunun nasıl bertaraf edildiğini çok net bir şekilde müşahede ettik. Gerçekten bir kez daha gurur duyduk ve biz şunu biliyoruz ki e, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bizim göz bebeğimiz ve hudut gerçekten son derece önemli. Milli bir meseledir bu mesele. Bu mesele siyaset üstü bir şekilde ele alınması gereken bir mesele. Dolayısıyla bu yanlış algıların önüne geçmek adına da komisyon üyelerimizle de doğru olanı bu şekilde e, müşahede ettikten sonra bunu tabii ki e, kamuyla da bu şekilde paylaşacağız. Yani sınırlarımız sapasağlam. Herkes emniyet içerisinde rahatça uyuyabilir. Gerçekten bu sınırlardan kuş uçmuyor. Yani habersiz bir şekilde kuş uçmuyor. Olabilecek en ufak bir tehdit dahi Zamanında müdahale edilebilecek bir pozisyonda. Sınırın tamamında bu emniyet var. Bunu bizatihi gördük, test ettik. Milli Savunma Bakanlığımıza, bütün çalışanlarına, bütün personellerine, kahraman askerimize ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Millî Savunma Komisyonu Başkanı Aydın'ın dikkat çektiği diğer önemli nokta yerli ve milli savunma sanayinde gelinen aşama oldu.
Savunma sanayimizdeki gelişmeleri de biz burada e, müşahede ettik. Yani buradaki gelişmelerin kabiliyetlerini ve bu kabiliyetlerin e, ordumuza kattığı gücü aslında bir nevi gördük. E, pek çok savunma sanayi şirketimizin e, makina ve teçhizatıyla sınırımız korunuyor. Bu çok çok önemli. Yerli ve milli oranda zaten yüzde yirmilerden yüzde seksenlere çıkan bir Türkiye var. Bugün eğer diplomaside de bir başarı varsa, bugün terörle mücadelede de ciddi bir başarı elde ediyorsak, sınırlarımız muhafaza edilebiliyorsa ve Türkiye gerçekten dünyada gündem oluşturuyorsa, bunun en çok kompedanı, ön plana çıkan alanı aslında savunma sanayi, milli ve yerli sanayi ve burada da bunu gördük. Şu andaki sınırdaki güvenlik, bizim Aselsan başta olmak üzere bütün o radar sistemleri, o gözetlemeler, o uzaktan kumandalı silah sistemlerinden e, insansız hava araçlarına kadar, Kobra ikilere kadar tamamı yerli ve tamamı milli. Bir kez daha gurur duyduk. Gerçekten yerli ve milli sanayinin bir ülke için neler e, ifade ettiğini, ne anlama geldiğini de aslında e, gördük Dilek Hanım. Ve bu anlamda ülkelerin eğer tam bağımsızlığından bahsetmek istiyorsanız yerli ve milli sanayisi olmak durumunda. Bugün işte Ukrayna'da sorunu görüyoruz. Dünyanın pek çok yerinde dışa bağlı savunma sanayilerinde aslında ülkelerin gerçek manada bağımsız olamayacaklarını, güçlü olamayacaklarını da bizler yaşadığımız tecrübelerle müşahede ediyoruz. Türkiye bugün kendine güvenen, özgüveni yüksek bir ülke haline geldi. Türkiye bugün gerçekten e, savunma sanayisinde sadece şu anda günümüz koşullarını değil, aslında geleceğinin de tasarımını yapıyor şu anda. Yapay zeka, yazılım ve her alanda gelecek teknolojileri de şimdiden Türkiye aslında kullanmaya başladı ve başlıyor da. Ee, geleceğimiz çok daha parlak olacak diyorum. Buradaki çok kıymetli e, personelle, askerimize, Mehmetçimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Gerçekten bir kez daha bugün e, bir gurur günümüz oldu. Bütün e, komisyon üyelerimiz çok mutlu bir şekilde, emniyetli bir şekilde e, bugün buradan Ankara'ya dönüş yapacaklar.
Komisyon üyesi C H P Çanakkale Milletvekili Özgür Ceylan da çalışma ziyaretini değerlendirdi.
Sınır karakollarımızı gezdik. Mehmetçiğimizle aynı karavanayı paylaştık. E, yerinde sınır önlemlerini inceleme fırsatı bulduk. E, ellerinden geldiğince önlemler alındığını görüyoruz. E, tabii gurur duyuyoruz. Ordumuzda, Mehmetçiğimizde, her biriyle gurur duyuyoruz. Bunlar hep bizim gurur kaynağımız.
E, tabii yerli ve milli sanayimizdeki gelişmeler de bizi olumlu yönde etkiliyor. Seviniyoruz. Er geçen gün bu gelişmelerin artmasını istiyoruz. Daha da fazlalaşarak e, ülkemizin hak ettiği noktalara gelmesi için biz de el birliğiyle çalışacağız.
M H P Bursa Milletvekili Mustafa Hidayet Vahapoğlu ise sınır ötesi tüm tehditlere karşı çok ciddi bir altyapımız olduğunu gördük dedi.
Ülkemizin özellikle hudut güvenliği açısından, sınır güvenliği açısından sadece fiziki imkanların değil, elektronik imkanların da devreye sokulmuş olması çok büyük ve önemli bir gelişme. Özellikle bölgedeki diğer ülkelerle kıyasladığınızda e, tahmin ediyorum ki e, bizim seviyemize ulaşma imkanları yok. Ayrıca bunun yanında eski fiziki imkanlar derken işte e, iki tane e, sınır taşı dikersiniz, oraya karakol korsunuz ama birikettendir. Şimdi fevkalade güvenlikli, e, çok ağır tahrip gücüne sahip mermilerin bile işlemediği karakollarımız var. Karakollarımızda askerlerimizin yattığı koğuşlara baktım, yemekhanelerine baktım, e, istirahat odalarına, e, boş zamanlarını geçirdikleri odalara baktım. Fevkalade askerimize, çocuklarımıza yakışır bir fiziki ve teknik imkana kavuşmuşuz. Özellikle sınır ötesinden Türkiye'ye, ülkemize yönelik oluşabilecek tehditlere karşı da elektronik olarak takip etme, tespit etme ve imha etmeye yönelik çok ciddi bir altyapı oluşturulmuş. Kutluyorum, emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Ziyareti değerlendiren İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş da askerimiz bize sonsuz güven verdi ifadesini kullandı.
Hudut karakollarını ziyaret ettik. Oradaki yapılan işlemleri, oradaki şu günkü teknolojilerin nasıl kullanıldığını, Aselsan'ın geliştirdiği sistemlerin, cihazların sınırlarımızda nasıl bir etki yarattığını ve nasıl kontrol altına alındığını gözlerimizle görmüş olduk. Yakından görmemiz tabii ki daha güzel oldu. Ben şunu gördüm ki bundan sonraki süreçte eğer ki gerçekten irade gösterilirse bu sistemlerle sınırlarımız yedi gün yirmi dört saat kontrol altında olacağına emin olduk ve askerimize Allah yardım etsin. Böyle bir zamanda görev yapıyorlar orada ve personelin de bu konuda donanımlı olduğunu, bilgili olduğunu gözledik ve bu da bize tabii ki güven verdi, huzur verdi. Bundan sonraki sistemde de biz onların her zaman yanında olacağız. Meclis olarak, milletvekilleri olarak, Milli Savunma Komisyonları olarak onlara vereceğimiz destekle de inşallah daha iyi noktalara geleceklerdir. Ama bugün güven verdiler bize. İnşallah bu güven de <laughs> devam edecektir diye düşünüyorum.